Hepinize selamlar arkadaşlar.
İsteyen tanklara kamera Suratına koyuyorum balyoz ringdeki aslan Afrin dağları ardına düştü.
Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz.
Elinde M4, belinde hançer, alnında nöbette, önünde eller. Haini soysuzu Ermeni kurşuna dizdireceğiz.
Challenge yapacağım.
Bir de fistan yetmemiş kahvenin giydireceğiz.
Kaptan Amerika'yı seçtim.
Hepsine haddini bildireceğiz. Bu da şehidin üstüne yemin olsun. Bir gece ansızın operasyonda göklere
Bakalım bitirebilecek miyim tekte.
Allah derbede durmak bilmez.
Bu arada kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Komanda belirir promosyonda. Basılır kampın alınır kellen. Ulan eyvah bile diyemezsin. Yersin göğsüne MPT'yi. Nereden geldi bilemezsin. Altay tankları
1000 abone olunca, yani olursak şarkı yapacağım.
şafağına baskın. Yaşasın ırkımın Turan ülküsü. Bulutlu kapının bozkurtları. Miras atadan kanlı süngüsü. Şafağına baskın bağıran bizler. Yaşasın ırkımın Turan ülküsü. Elimde bora, hedefte heval. Kan kokacak yine besler dereler. Gönlümde dilimde vatan.
Evet. Birkaç aydan belli videoyu aksattım. Biliyorum, farkındayım.
Bir söz var ya bilirsin heval.
Ama
Yorgun döneceksin.
bundan sonra olmayacak gibi geliyor ama bilmiyorum. Siz kanalıma abone almaya devam ederseniz tabi oyun videoları da gelir arkadaşlar.
Demeden koşacaksın. Bir de elinde keleşle barış istiyorsan Türk'ün dozadan atacaksın. Uzman çavuşun tereddüt etmez. Hainin beynine sıkacaksın. Aleme ibret İmralı piçini Diyarbakır'da asacaksın. Taciz yedik sesi.
Tübe.
Üst bölgesiyle şenleniyor. Ey bulutta kartal deli piyadeler kan dökelim diye delleniyor. Bilirsin aslan zafersin gurur.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Hadi video çektiğimin şerefine bir 20 like gelsin. 20 like en azından gelir yani diye düşünüyorum. Parkuru bitirebilecek miyim acaba?
Yalnızlıksa konuyu bilen benim, sorgusuzca yine seven benim.
Evet, şu an konuşmuyorum. Oyuna odaklanmış durumdayım. Bu arada Free Fire'da PUBG videosu gelsin mi? Yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Durmak yok bu aşkta, İnanmışım yalancıya, kalbim senle durdu, hepsi boşlukmuş oysa.
Hey, İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen.
Tam düşüyordum ha. Kıl payı bak. Burada direkt ben yürüyeceğim arkadaşlar bakın.
Anlatsam anlamazsın mevzu büyük derdimden.
Anam burası riskli. Tamam git. Düştü. Yavaş yavaş. Konuşmuyorum çünkü çok odaklandım.
Yalnızlıksa konuyu bilen benim.
Oo.
Sorgusuzca yine seven benim. Zamansızca karşımda hayalin. Rica etsem lütfen gider misin?
Acaba kimin ağzına gireceğiz?
Durmak yok bu aşkta. İnanmışım yalancıya. Kalbim senle durdu. Hepsi boşlukmuş oysa. Hep işimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük derdimden. E anlatsam anlamazsın mevzu büyük derdimden.
Tekte geçtim. Sadece bir kere yandım galiba. Büyük ihtimalle. Evet, bir kere yandım. O da çok salakça yerde yandım.
Hassebela tavru telsizden gerçeklere ve ardına koç sesi kaplanıp da baskın atan hevallerin son Kadı Kolak Garde Fatihlerin şah kalesi.
2000 abone olunca arkadaşlar bir klip yapacağım. Yapmayı düşünüyorum. Spoiler vermiyorum ama sadece bu kadar.
Havalandı Sikorsky'ler bütün Fatihlere.
2000 like ay abone olursak işte.
Binbaşımdan bir telefon gerek var mı efelere? Fatihlerden binbaşıma rahatınız bozulmasın. Bastırırız komutanım yeteriz bu kahvelere. İntikama bilendiğimiz şehit kanlarıydı. Es kahramanca girenlerin belki de son anlarıydı. Elimde PC, sırtımızda 30 kilo. Emir verdi Doğan Paşa, hedef Kato dağlarıydı. Altımızda kirpi, ardımızda kobra. Nerede bela vuku eder piyadeler orada. Cizre, Ciraf, Nusaybin ve Yüksekova kanlarıyla destan yazdı yiğitlerimiz surda. Canını gırtlağından alın bunun inlemesin. Pişmanım pişman oldum yalanlarını söylemesin.
Şarkılı Roblox. İnsan daha ne isterdi ki?
Bir vatana ihanetin karşılığını verme günü.
Burada çok sıkıntılı. Ben buraya geçemiyorum.
Atın leşini çakallara sakın kimse dinlemesin.
Geçtim ben.
Ceddim nasıl sapladıysa kafirlere sürüsünü.
Allah kahretmesin. Olmuş.
Hümşırına dinletiriz G3'lerin türküsünü.
Geldik arkadaşlar.
Çatışma alevlenir Yüzünü kanla yıkarsın. Son Türk canını verir anca devlet kurarsın.
Hayır, bal samak değil. Kırmızı değil. O zaman
Kim özgürlük istiyorsa kafasını çıkarsın.
bu. Evet. Yeşil.
Akacak kanın, kopacak kafan.
Mavi mi?
Bu uğurda can veririz, var olsun vatan.
Ay, mavi, yeşil, mavi.
Cayarız serden, var olsun ordumuz.
Yeşil mi tekrar?
Çağırdınız buradayız, İşte geldik yoktunuz.
Hayır, yeşil, mavi. Yeşil. Mavi, kırmızı. Kırmızı, mavi mi tekrar? Hayır. Yeşil, mavi, kırmızı. Bir dakika. Yeşil, mavi, kırmızı. Heh, kırmızı. Tamam, geçtik, devam edelim. Bura çok riskli fakat ben geçerim. Proyum çünkü.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü göreceksiniz.
Okey.
Hepinizi tanıyorum ben. Kim ki hainlik yapıyor, kim ki ihanet ediyor, karşılığını
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Dağlara gel. Şöhler pöhler delirdi gel. Yürüyün ben biçe operasyon var kumanya mis gibi heval kanı. Elde G3'ün sırtta 40 kilo, dilde besmele menzil şehadet. Kurşunu yersin ekmek yediğin vatan edersen bir gün ihanet. Telsiz sesleri kulağımda yine Muzur'da görüldü teröristler. Güneş doğmadan kesecek boynunu acımayacak size üç harfliler. Havalansın test Sikorskiler, bas yiğidin leşleri sarı torbalara. Çağırın gözü kara deli uzmanımı, intikal etsin kobralara. Yerim Hakkari Yüksekova. Dediler hudut bu namustur. Asil millete, bayrağı vatana, göz diken olursa kan kustur. Dik duruşun ne de yardanca işin, geri dönmemeye attığın imza haine kahpeye teröristlere. Piyade bitmeyen kabustur.
Şu hemen kafamı tutamadım.
Basın Nusaybin şehre atayı. Elde biksiler kurt gibi ulusun, kar yağmış yine dağlarına. Üşüyen komando kahrolsun, Apo'nun pişleri mahvolsun.
Tamam.
Sen hepsini kurşuna diziyorken öyle bir şanlıya gidişim var ki korkmadan ölümüne koşuyorken bas bas mermiyi bas, haine soysuza mermiyi bas.
Heh, okey, direkt geçtim.
Şafakta dağıtın dinlerini, yuvarla taşlara leşlerini.
Evet, genelde ben konuşmuyorum. Sırf şarkı dinliyoruz.
Gel gel dağlara gel, şöhler pöhler delirdi gel.
Evet, çok güzel bence de yani.
Şafakta dağıtın dinlerini, yuvarla taşlara leşlerini.
Başlık bu mu olsa? Şarkılı Roblox.
Bas bas mermiyi bas, haine soysuza mermiyi bas. Şafakta dağıtın dinlerini, yuvarla taşlara leşlerini.
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Gel gel dağlara gel, piyade komando delirdi gel. Şafakta dağıtın yuvarla taşlara leşlerini.
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Buraya kadar izleyen varsa
Ağrı tepede karakola baskın, gecemize kan gibi doşka sesleri. Yakın mevziye karşı ateş, çatışma sonunda yakın leşleri.
kırmızı nokta yaz.
Yığılıp kalacak aciz bedenin, üstünde fistanla öleceksin.
Kırmızı nokta.
Yanlış ırkın sabrını denedim, Türk'ün gücünü göreceksin. Diyarbakır Sur, jöhler pöhler iki deli bir araya gelmemeliydi. Meskun mahalle operasyon gücü vatanı kusursuz sevmeleriydi. Düşmanın şereflisi bulmaz bizi, kar gibi saklanır pembe kazak.
Adımız turda ölüm korkutan, yiğitçe çatışıp destan yazan. Sözleşmeliler tetikte tabi, her biri bozkurt gurur verir. Ey ellerde Zagros, yüzlerde pışık, sızmalar Şırnağa koordinat gelir. Termalden görüntü gördük işleri, hazır ol devrem yağla kurşunu. Göster yiğidim intikam nedir, alnının çatından vurun şunu. Sefer bizimdir, zafer Allah'ın, Türkler geliyor yıkılsın kandil. Göklerde atak, dağlarda Altay kurşun sesleri altında tek bir savaş bu Türk'ün düğünü demek. Saldır be yiğidim var olsun ülküm, yerdeki ordusu biziz Allah'ın. Titresin dünya ne mutlu Türk'üm. Bas bas mermiyi bas, haine soysuza mermiyi bas. Şafakta dağıtın günlerini, yuvarla taşlara leşlerini. Gel gel dağlara gel, şöhler pöhler delirdi gel.
Buraya niye geçemiyorlar bazıları? Vallahi çok kolay bir yer ama.
Şafakta dağıtın günlerini, yuvarla taşlara leşlerini. Bas bas mermiyi bas, haine soysuza mermiyi bas. Şafakta dağıtın günlerini, yuvarla taşlara leşlerini.
Yani git.
Gel gel dağlara gel, piyade komando delirdi gel.
Tamam, ben buraya geçtim.
Şafakta dağıtın günlerini, yuvarla taşlara leşlerini.
Aa, ben buraya geçemedim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Burada kaldık. Görüşürüz arkadaşlar. Video beğenip like atmayı unutmayın.